Efendim tekrar merhabalar diyelim. Tasfiye'nin kanalında şiir okumuştuk. Şiirleri yorumlamaya çalışmıştık. Kısa kısa böyle videolar çekmiştik. Kimi izleyici arkadaşlar kısa olmasına itiraz etmişlerdi. Aslında saatlerce konuşulabilir. Yani biz de derslerimizde bir şiiri, bir mısrayı günlerce, haftalarca konuşuyoruz. Dönüp dönüp aylarca tekrar o şiire, o mısraya başvurabiliyoruz. Bunun sonu yok. Yani buradaki aslında anlatımlarımız bir işaret fişeği sadedinde. Yani böyle detaylı bir makale gibi çok boyutlu bir inceleme beklenilmemeli. Sevdiğimiz şiirleri, değer verdiğimiz şiirleri insanlarla paylaşmak, insanların anlam arayışına, hakikat arayışına, içinde yaşadıkları dünyayı tanımlama çabasına ve hem kişi olarak hem daha siyasal, toplumsal anlamda diri kalabilmelerine, direngen kalabilmelerine, bu da çok boyutlu bir tabii direngenlikten bahsediyorum. Katkıda bulunmak. Yani bizim şiir okuyuşumuzun temelinde bu var. Bir de yani insanlığın bu vahşi, modern kapitalist medeniyetin getirdiği bu vahşi koşullarda insan kalabilmesinin önemli araçlarından biri diye düşünüyorum şiir için. Yoksa büyük oranda yani sanki toplumsal hayattan çekilmiş gibi şiir. Tabii ki ölmez hiçbir zaman, sessiz ve derinden ilerler. Ama bu akışı beslememiz lazım. O yüzden biz de dedik yani biraz devam edelim. Mehmet Ali Başaran arkadaşım da sürekli bunları söylüyordu abi mutlaka bunları çekelim diye. Hem bazı izleyenlerimiz de sağ olsunlar yorumlarda belirtmişler devam edelim diye. O zaman bir Ahmet Haşim şiiriyle, Ahmet Haşim'in tartışmasız en meşhur şiiriyle başlayalım tekrar ve inşallah daha sık aralıklarla paylaşmaya devam edelim. Evet, Merdiven şiiriyle beraberiz. Ağır ağır çıkacaksın bu merdivenlerden. Eteklerinde güneş rengi bir yığın yaprak. Ve bir zaman bakacaksın semaya ağlayarak. Sular sarardı, yüzün perde perde solmakta. Kızıl havaları seyret ki akşam olmakta. Eğilmiş arıza kanar, muttasıl kanar güller. Durur alev gibi dallarda kanlı bülbüller. Sular mı yandı, neden tunca benziyor mermer? Bu bir lisan-ı hafidir ki ruha dolmakta. Kızıl havaları seyret ki akşam olmakta.
Evet, Ahmet Haşim çok büyük bir şair. Yani tartışmasız. Merdiven şiiri de çok güçlü, büyük bir şiir. Yani gerçekten. Yani bir final, yaşamın bir finali. Büyük bir sembolist şiir, izlenimci şiir. Yani biz derslerimizde de bu şekilde anlatmaya çalışıyoruz. Gerçekten insanın kendisiyle yüzleşebilmesine imkan sağlayan bir şiir, Merdiven şiiri. Bir akşam tablosu var. Yani akşama doğru artık güneşin battığı o saatleri hayal edin. Böyle yaz akşamlarında bu çok daha rahat görünüyor. Sonbahar tabii burada, yaz sonbahar karışımı diyelim. Böyle grup vakti, güneş kıpkırmızı bir tepsi gibi böyle batıyor arkadaşlar. Ya bir resim aslında, yani bir tablo ile biz karşı karşıyayız. O kızıllığı gözünüzde canlandırdınız değil mi? Sulara vuruyor, gökyüzüne vuruyor o renk tabii ki. Ve su da hangi renk vuruyorsa kendisine o renge bürünüyor ister istemez. Tabii akşama doğru gidiş, gün insan hayatı, güneşin batıyor oluşu, akşamın ortaya çıkıyor oluşu, o kızıllığın artık ömrün sonunu gösteriyor oluşu ile biz karşı karşıyayız. Ağır ağır çıktık merdivenlerden, ömrü tamamladık. Eteklerinde güneş rengi bir yığın yaprak, çünkü yapraklar güneş rengi. Yeşil yaprak dökülmez, sararmış, kızarmış, artık olgunlaşmış iyice. Aslında bir meyve gibi. Yani burada bence meyve imgesini kullanmamış nedense, belki daha iyi olabilirdi ama onun dökülüyor oluşu yani dünyanın geçiciliğine dönük bir vurgu da olabilir. Yani meyve daha çok yani üreticisi ölse bile kalıcılığı temsil ettiği için belki oradan böyle düşünmüş olabilir. Güneş rengi bir yığın yaprak o olgunlaşmayı da ifade ediyor aslında meyve gibi. Ama yaprak yenmez. O hasıla belki bir günahkarlık, pişmanlıklar olarak da algılanabilir. İşte hayal kırıklıkları olarak pekala algılanabilir. Yani meyve olsaydı böyle algılanmazdı. Ama yaprak olduğu için efendim yaprağın bir müddet sonra tümüyle çürüyüp toprağa karışacağı ve yok olacağı. Diyeceksiniz ki meyve de yok olacak ama meyve de arkadaşlar o bir hasıla verim, başkasını beslemeye dönük bir vurgu olduğu için böyle bir şairin tercihi söz konusu. Ve eteklerinde, yani hem bir ağacın eteği öyle düşünelim, hem de insanın ömrünün toplamındaki hasıla. Ve bir zaman bakacaksın, Eteklerinde bir yığın yaprak ve bir zaman bakacaksın semaya ağlayarak. Sular sarardı, yüzün perde perde solmakta. Kızıl havaları seyret ki akşam olmakta. Çünkü semaya neden bakıp ağlıyorsun gökyüzüne? Her şeyi dahil edebilirsiniz buna. Yani bütün pişmanlıklarınızı, hayal kırıklıklarınızı az evvel söylediğim gibi. Yani geçip giden ömrü tutamamanın verdiği ızdırabı. Zaten şairin kendisinde de bu üzgünlük, bu bunalım zaten yaşamını temelden etkilemiş durumda. Yani kâm alamamış dünyadan, siyasal ideolojik bir hedeflerine de şey yapamadık, yani muttali olamadık şairin zaten. O yalnızlık. Yani yalnızlığını gideren tek şey hayatın kendisine aslında eşlik ediyor oluşu. O da bir yerde bırakıyor artık yani şair. Şimdi yüzümüzün perde perde solması hem o güneşin tabii oluşturduğu o ışık oyunlarıyla alakalı gerçek manada. Tabii ki o izlenimsel karşılığı da ölümü çağrıştırması bizi aşama aşama ölüme götürüşün fotoğrafları aslında perde perde. Hepsinin kıvamı farklı. Yani <sighs> suların sararması, yani su hep su aynı yani ama bütün o yaşanmışlıklarımız suya aksettiği zaman, yüzümüze aksettiği zaman çaresizliklerimiz, hayal kırıklıklarımız, beklentilerimizin karşılanmaması aksettiği zaman suya arkadaşlar sarı, kızıl, kahverengi bir renk, o tonlar, o pastel tonlar hayatımıza egemen oluyor. Bu güçlü sembolizm zaten aslında ortaya müthiş bir fotoğraf koyuyor. Şimdi eğilmiş arza kanar, muttasıl kanar güller. Yani divan şiiriyle birazcık tabii irtibat kurulmalı burada. O irtibat kurulmazsa birazcık zor. Yani gül, bülbül bir mazmun olarak, güçlü bir sembol olarak efendim bu şiirde yerini almış. Yani bülbül ne yapıyor arkadaşlar? Aslında gülün içindeki küçücük sinekleri falan böyle yiyor. Yemek için tak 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 öpücükler konduruyor gibi algılanan hareketler yapıyor. Divan şairleri de bunu o şekilde yorumlamak istiyorlar. Gül, estetiği, rengi, kokusu çok kudretli bir çiçek.
Dediler ki işte bülbül güle aşık olmuş, ona öpücükler konduruyor. Bir de sesi çok güzel olduğu için neşideler, şarkılar filan söylüyor. Müthiş bir aşka timsal bir tablo, bir durumla diyor biz işte karşı karşıyayız. Hedefler arkadaşlar. Tabii gülün dikenleri var. Yani bu dikenler bülbülü yaralıyor arkadaşlar. Yani hedefe koşmak, gitmek öyle kolay bir şey değil. Sevgilinin diyor peşinden gitmek nasıl ızdırap verici bir şeyse diyor efendim. Bu ızdırap ister istemez bülbülü epeyce hırpalamaktadır. Yani bu hırpalayış haddi aşmış olabilir Ahmet Haşim'de. Aşmıştır da. Çünkü eteklerindeki o yani yaprakların neredeyse çürümeye yüz tutan hali kıymetli arkadaşlar oldukça etkileyici. Şimdi eğilmiş arza kanar, muttasıl kanar güller. Durur alev gibi dallarda kanlı bülbüller. Acaba Ahmet Haşim bir şeyden mi bahsediyor? Yani belli bir seviyede yani yeterince kanasaydı, evet yani olabilirdi ama kanama kesilmiyor. O kanama hedefine ulaşamamış bir, siz söyleyin, bülbülün kanaması ve en son bülbül yok olacak. Orada tabii tasavvufa da bir göndermede bulunuyor olabilir. İşte o fena fillah mertebesi olarak savundukları mertebe burada bülbül içinde geçerli olabilir ve Ahmet Haşim'in de tabii şairin de o kızıllıkta ufukla beraber yok olup kaybolması, o yapraklarla çürüyüp yok olması, evrene karışması gibi arkadaşlar. Diyor ki bu bir lisan hafidir ki ruha dolmakta. Gizli dil, zaten sembolizm gizli bir dil yani. Empresyonizm o gizliliğin resmi, tablosu. Çok müthiş bir şey. Yani bu bir, hatta Neşet Ertaş'ın gönülden gönüle bir yol vardır görülmez diyor ya. Onunla beraber okuyorum aslında, anlıyorum. Yani genel olarak zaten bu hepimizin insan olarak hissettiği bir hattır diye düşünüyorum. Bunu bir şekilde tecrübe ediyorsunuzdur, etmişsinizdir. Kızıl havaları seyret ki akşam olmakta. Evet, kızıl havaların bir remiz olarak temsil ettiği o ölüm tablosu Yok olmak gibi ama yok olurken de ana gövdeye karışmak arkadaşlar. Böylece tabiatla birlikte var olmaya devam etmek. Ama sanki Ahmet Haşim'de oralara birazcık gönderme olsa da yok olma ağırlıklı gibi görünüyor. Evet, bu bir işaret. Bu büyük şiiri, yani özellikle yaşamımızın belli bir evresinden sonra daha çok hissederek okuyabiliriz, anlayabiliriz. Bu da bir verdiğimiz uzun aradan sonra başlangıç olsun inşallah. Bismillah demiş olduk. Şiirlere devam edeceğiz. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Biraz şiir okuyalım dedik. Birazcık okuduk. İnşallah yine okumaya devam edeceğiz. Şiirle kalın.